Hatay'daki üzüm üretiminin yaklaşık %97'sine ev sahipliği yapması nedeniyle kentin üzüm cenneti olarak anılan ilçesi Hassa'da yeni sezon hasadına başlanırken bu yıl yağışların etkisiyle verim ve kalitede artış bekleniyor. Bağlardaki üzümlerin olgunlaşmasıyla hasat dönemi başlarken ilçedeki üreticiler ürünlerini toplamak için yoğun çaba sarf ediyor. Toplanan üzümler sandıklara yerleştirildikten sonra nakil için hazır hale getirilip araçlara yüklenerek satışa gönderiliyor. Yakıcı güneş altında yapılan hasat sırasında çiftçiler bir yandan sıcakla mücadele ederken diğer yandan da hasat sırasında ürün kaybı yaşamamak için özenle hareket ediyor.
Gel, gel, gel. Ha, geç oradan tut.
Hassa'da 8 üzüm çeşidi yetişiyor ve ülkenin dört bir yanına pazarlanıyor. İl genelinde yürütülen ürünlerin %97'si Hassa'dan karşılanıyor. İlçe genelinde yaklaşık 50 bin dekarlık alanda üzüm yetiştiriciliği yapılıyor. Bu yıl için dekar başına 1,5 ila 2 bin ton arasında rekolte bekleniyor. Yıl sonu üzüm hasadı beklentisi ise 80 bin ila 90 bin ton civarında. Bu yıl yağışların iyi geçmesinden dolayı üzümlerdeki kalite çok iyi. İlçedeki üzümlerin yaklaşık %15'i ihracata gönderilmesi, %15'inin de pekmez, meyve suyu ve şarap fabrikalarına verilmesi hedefleniyor. Üzüm, meyve suyu ve şarap fabrikalarındaki ortalama 50 kuruştan, sofralık olaraksa yaklaşık 1 liradan alıcı buluyor.
Üzüm hasatı başlamıştır ilçemizde. İlçemizde aşağı yukarı 50 bin ton, 50 bin dekar bağ, üzüm bağı var. Ve buradan yaklaşık 1,5-2 ton dekardan hesap edersek 90-100 ton, 100 bin ton civarında yıllık üzüm hasatı beklenmektedir. Ve bu yıl üzüm kalitesi çok güzel. Yağışlar güzel gitti. Üzüm kalitesi çok güzel.
O en sonunda kaldı arkada da ondan.
Özellikle hatun parmağı dediğimiz bu beyaz üzüm. Diğer taraftan yumuşak çekirdekli siyah üzüm. Bundan sonra arkasından devam edecek olan bir de şey var. Papu dediğimiz bir üzüm var. Üzümlerimiz gerçekten yani havasından, suyundan dolayı raiha ve tat bakımından emsali bulunmayan bir üzümdür.